Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Kaya. Bugün sizlerle birlikte Avatar Life'a yeni gelen kodu deneyeceğiz. Yapacağım. Demiştim yarın video atarım diye arkadaşlar geçen videoda. Maalesef kod gelmedi. Niyeyse ben de bilmiyorum. Gelecek diye düşünüyordum. Gelmedi. O yüzden video atamadım arkadaşlar. Şu kodumuz Nikita 3032 Ava. Arkadaşlar lütfen like atın, abone olun. Abone olduktan sonra bildirimleri açın. Videonun bildirimleri gelsin size. Oradan hemen açar izlersiniz kodu. Kodu yazarsınız. Gördüğünüz gibi verdikleri Pink Dream vazo, yeşil çay, 10 gold, 2000 gümüş veriyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kod geldikçe arkadaşlar ben video atacağım. Bunun için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Lütfen açmayı unutmayın. Bu arada Avatar Life videoyu attıktan sonra ben Avatar Life'da oda kuruyor, etkinlik açıyorum arkadaşlar. Şuradan etkinliklerden siz girebilirsiniz buradan. Ben etkinlik oluşturuyorum. Yeni kod geldi diye buraya gelenlere de anlatıyorum yani böyle. İsterseniz gelebilirsiniz. Yani kalabalık olursak daha fazla kişi görebiliyor. Onun için desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.